Konsantre.
Üç turna uçurdum Yozgat dağından, haber aldım ağasından beginden, ölem beginden. Başı boz dumanlı çavuş köyünden, aşk alavasına konu durnalar. Durnam dertli öttü, derdimi deşti, el vurdu yaramı, başını açtın, başını açtın. Yardan ayrıldın, yolunu şaştın, doğru bir katere uçun durnalar. Yardan ayrıldın, yolunu şaştın, doğru bir katere uçun durnalar. İde çiçeğiyle dilek diledim, gece gündüz bir hayala yeledim, ölem yeledim. Duynanım alından yoktu gözüm, yavrusuyla çitke sene çonardım. Duynanım alından yoktu gözüm, yarıyla çitke sene çonardım. Sağ olasın yavrum.
Sağ ol Hatun teyze.
Allah sen ömür verme.
Çok teşekkür ediyoruz.
Yemi cümleye kaza keder vermeye.
Çok sağ ol.
Çok çok teşekkür ettim.
Biz teşekkür ettik.